Yaklaştır. Mehmet kardeş, kaç tane yağlı, kaç tane sade?
2-1.
2-1, tamam Mehmet kardeş. Bir Mehmet kardeşimdir. Al abi. Abu kaşarlı. Bunlar kaşarlı abi. Mehmet kardeş. Bunlar kaşarlı. Bunlar kaşarlı baba bak. Oy oy oy, ellerim yandı abi. Bak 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 bak. Bak Muhammed kardeş. Oy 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 oy, ellerim yanıyor bak. Oy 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 oy. 2-1 Muhammed abimize. 2 bunlar mı Muhammed abi?
Bir tane burada,
Bir tane orada, iki tane bundan veriyoruz Muhammed kardeşimize. Muhammed abi, nasıl yağlı ekmeğimiz güzel mi abi?
10 numara.
Sen Suriye'de böyle bir şey yedin mi baba?
Yok.
Yok değil mi? Muhammed abi bak ne güzel. Bak abi bak, yağlı ekmeğimiz her zaman kaşarlı, iki kaşarlı bir sade. İki kaşarlı bir sade Muhammed abime. Muhammed abi yer uzak mı?
Yok yok.
Abi poşete koyun, kabulaşmasın Muhammed abi. Yağlarımız işte.